Avustralya'da iş arıyorum 10. gün. Önceki bölümde bir teyzeye bahçe işlerinde yardım ediyorduk. Ama şimdi yemek teslim ediyorum Uber Eats'e. Dün bunu yürüyerek yaptım denemek için ama şimdi bisiklet almam lazım. Hazır buraya gelmişken ehliyet de almak istiyorum. O yüzden şu an buranın ulaştırmayla sorumlu binasına gidiyorum. Orada süreç nasıl işliyor onu soracağım. Trafik tersten akıyor biliyorsunuzdur. Türkiye'dekinin tam tersi. Araç trafiği tersten akıyor. Ve yürürken de insanlar tersten yürüyor. Türkiye'de hep sağdan yürümeye alışkın olduğum için insanların üstüne üstüne gidiyorum burada. Yürüyen merdivenler falan da hep ters. Yanlışlıkla girdim bir <laughs> tanesine. Bakalım ehliyet sınavında ne yapacağım? Hayatım sıfır bisiklet almak istersem kendim vidalamam gerekiyormuş. Bende de o takımdan yok. O yüzden ikinci el birinden alacağım. Zaten kullanmamış. Bisikletim kapıda. Sipariş bekliyorum. Gece bu bisikletin parasını çıkaracağız. Yoruldum. Daha 1,5 saat oldu ve ben çok yoruldum. Vücudum.